Of, çok acıktım. Keşke yemek olsa da yesek ya.
Evet ya. Uyusak yeter, aç kalmayız.
Tamam. Hadi uyuyalım bari.
Sabah sabah uykum yok ama uyuyalım neyse.
Burası neresi? Nereye geldik? Ece kalk.
Ne oldu?
Buraya bak.
Burası neresi?
Oha, burası çok güzel.
Evet.
Gel bir şey arayalım, birisini buluruz. Gel bir şey bulalım, belki birisini buluruz.
Olur.
Oha, sihir yaptın.
Öf Eda, saçmalama.
Bak bir daha yapayım mı?
Yap. Aa, nasıl yaptın?
Sen de bir dene.
Tamam. Aa, nasıl yapıyoruz biz? Biz peki buraya nasıl geldik?
Galiba burası sihirli dünya.
Galiba. Acaba dönüşebiliyor muyuz?
Birisini. Bir deneyelim. Sihirli kızlar dönüş. Oha, neler oluyor? Oha, kanatlarımız var. Hadi uçarak gidelim.
Çok güzel.
Oha, burası daha güzel. Renkliymiş.
Evet.
Oha, onlar kim? Her yeri bize benziyorlar.
Evet.
Gel bir yanlarına gidelim.
Olur.
Acaba bunlar kim?
Siz kimsiniz? Aynı bize benziyorsunuz.
Sana ne? Ne olmuş benziyorsak insanlar benzeyemez mi? Evet.
İnsan insana benzeyemez. Tıpkı sen bizim gibisiniz.
Evet.
Ece hadi uçarak gidelim. Bunlar bizi yerler.
Evet.
Elbisemizi değiştirelim. 3, 2, 1. Oldu. İkiz olduk. Ece bizim daha sihirli ders almamız lazım. Gel kralımızın yanına gidelim.
Olur.
Selamlar Kral Sarnıç, biz sizden sihir dersi almaya geldik.
kralım. Ayağa kalkabilirsiniz, sorun yok.
Teşekkürler kralım.
Sihirliği size veriyorum.
Gidelim.
Beni de bekleyin. Ben de sizle geleceğim.
Olur. Kralım, olur kralım.
Ben uçamıyorum. Siz benim kolumdan tutarsınız.
Hadi uçalım. Oha, çok iyi fikir. <laughs> Hadi kralım gelin biz bizim evimize götürelim seni.
Hoş geldiniz Eda Hanım. Ben kahvemi istiyorum.
Hemen getiriyorum. Sonya hemen getir.
Zehirli olsun.
Tamam.
Ece Hanım kahveni hangisi zehirli?
İşte planımız işe yaradı.
Evet. Bunu hemen anlatmalıyım.
Sonya nerede? Hemen gidelim. Sonya! Gel buraya. Ne yaptığını sanıyorsun? İşten kovuldun.
Gerçekten çok özür dilerim.
Ama bir şartın var.
Şart ne?
Eğer kimseye anlatmazsan seni işte devam ettireceğiz.
Tamam, söz anlatmayacağım.
Şimdi kral saadeti hemen topla göm, sonra orada bizi bekle.
Tamam. Bunlar benim sihirimin olduğunu unuttular galiba. İşte üç tane oldu, birini gömeyim. Gömdün mü? Gömdüm, bitti bu iş.
Tamam, şimdi içine geçebilirsin Sonya.
Planım işe yaradı.
Aa, Madem arkamızdan bir şey çeviriyorsun, sonra artık sonu gelmiş.
Nasıl yani?
Hemen Ece'nin yanına gitmem lazım. Her şey buraya kadarmış. Ece de gitti, yalnız kaldı. Artık dünyanın kraliçesi olacağım. Sihirli kızlar dönüşüm. Artık dünya çok güzel olacak. Çiçeklerle dolu olacak. Lazım.